Merhaba arkadaşlar, sizlere başlıkta gördüğünüz gibi herhangi bir oyunun bilgisayarınızın kaldırıp kaldırmadığını nasıl öğrenebileceğinizi göstereceğim. Ee, bu çok tatlı kolay bir site aslında ama e, şöyle küçük bir nüans vermek zorundayım. Küçücük bir program indiriyoruz. Programı indirip indirmemek sizin kararınıza kalmış bir şey. E, dilerseniz sadece sistem e, bilgilerini öğrenerek de kaldırıp kaldırmadığını hesap edebilirsiniz. Ya da programı indirerek site, sitenin programı zaten bu. İndirerek size onay tiki veriyor mu vermiyor mu, bilgisayarınız kaldırıyor mu kaldırmıyor mu onu da görebilirsiniz. Ama dediğim gibi güvenip güvenmemek size kalmış bir şey. Ben indirip size göstereceğim sadece, bunlarla, bunlarla mükellefim. Hemen Google'a giriyoruz. Can you run it yazıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yazıyoruz ve direkt ilk çıkan site zaten benim bahsettiğim site. E, bu sitenin asıl amacı şu: oyunların sistem gereksinimlerini göstermekle e, mükellef bunlarda. E, tabii ki de bu sistem bayağı güzel bir sistem aslında ama şöyle bir durum var. E, arada bir kaçaklar olabiliyor. Kaçaklardan kastım hani bahsettiği önerilenlerde bazen tutmamış olabiliyor ama tabii sistemin sistem dediğimiz çok çok komplike bir şey olduğu için her sisteme uygun ayak uyduramayabilir. Oyunlar da gerek yani komplike sistemler açıkçası. Öncelikle bir oyundan başlayalım. Red Dead Redemption. Red Dead Redemption'a bakalım. Şimdi Red Dead Redemption'ı isterseniz bu şekilde görebilirsiniz zaten özelliklerini. İstediğiniz oyunda şuradaki alana yazabiliyorsunuz. Ben direkt buradan tıklamak istedim. Ee, ardından burada mesela bize diyor ki minimum sistem gereksinimleri bu. Ve maksimum, maksimum değil de daha doğrusu recommended dediği şey şu. Önerilen. Onu da doğru düzgün okuyamadım zaten. Yanlış telaffuz ettim. Önerilen sistem gereksinimleri de bu. Ee, peki şöyle bir durum var. Biz bunlara baka baka istersek böyle anlayamayabiliriz de. Ya da doğrudan burada e, uygulamasını indirerek tek tek seferde bize kaldırıyor mu kaldırmıyor mu onu gösterebilir. E, o yüzden şuraya tıklıyoruz. Can you run it'e tıklıyoruz. Ardından bizi böyle bir sisteme yönlendiriyor. Sistem bize bir tane program indiriyor. Şimdi indirecek zaten. Gördüğünüz gibi indirdi. İndirir indirmez bunu çalıştırdığımızda hemen başlatayım, bir saniye, henüz inmedi. Zaten dediği şey entry safe to run diyor. Gördüğünüz gibi hardware detection diyor. Ee, öncelikle bizi bir tanıyor. Bilgisayarımızı bir tanıyor. Sonra bizi e, çekmek istediğimiz, daha doğrusu bakmak istediğimiz oyunun sitesine, sayfasına yönlendiriyor ve orada bize onay verip vermemesi kendi kararı tabii ki de. Bilgisayarımız uyuyor mu uyumuyor mu o belli değil henüz. Gördüğünüz gibi exciting diyor hemen hop, gördüğünüz gibi ana sayfaya yönlendirdi. Oyunun sayfasına yönlendirdi. Minimum sistem gereksinimlerine uyuyor. Her türlü uyuyor hatta. Fakat recommended yani e, önerilen sistemlerde uymuyor. Önerilen sistemde bildiğiniz gibi belli başlı e, hani en yüksek performansta alabileceğiniz şeyleri gösteriyor genel olarak. Fakat minimum sistem gereksinimlerde gördüğünüz gibi uyuyor ve çalıştırabiliyor.
Yani bu arada bu uygulamayı yükledikten sonra diğer e, arama yapmak istediğiniz zamanlarda tekrar tekrar bu uygulamayı indirmenize gerek yok. Örnek veriyorum. Şu biraz önce indirdim. Cyberpunk'ı kaldırıyor mu kaldırmıyor mu ona bakacağım. Ya da God of War'u. God of War'a bakalım. Gördüğünüz gibi bunda da minimum sistem gereksinimlerini kaldırıyor. E, iki tarafı da iki tarafı da gösteren. Mesela G T A beş. G T A beşte ikisini de kaldırıyor. G T A beşte hem minimumu hem önerilenlerde de kaldırabiliyor. Bu şekilde sizler de oyunları... Bunlar ne saçma sapan reklamlar ya. <laughs> Tövbe yarabbim. Ee, dediğim gibi sizler de bu şekilde e, istediğiniz oyunun istediğiniz gibi bilgisayarı kaldırıp kaldırmadığını görebilirsiniz. Umarım video işinize yarar. E, açıklama kısmında sitenin linki olacak zaten. Video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve naçizane kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.